Sünnet olduk, mutluyuz. Bir daha sünnet olmak istemiyorum. Oğlum sünnet bitti de canım çok karpuz çekti. Al sana karpuz. Ananı satayım. Aa, bayıldım ben aga. Kime aga diyorsun? Ben babanım senin. Tövbe estağfurullah. Neyse sünnetçi. Neredeyim lan ben, kafama karpuz. Amına. Ha? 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 Çıkamıyorum. Kafamı niye bağladınız? Anlam. Aa! Buradan çıkmanın tek yolu sünnet olmak. Allah ananı ananı yine var vuracağım. Uyuşturucu basacağım, sakin ol. Şimdi uyuşturucu basacağım, sakin ol. Ağzını da bağladım, konuşamıyorsun. Bağıramıyorsun, ailen de dışarıda. Şimdi bıçağımı getiriyorum. Sana ceza, bu sefer bununla oluyor. Allah belanı versin senin gibi doktorun. Aa! Aa, kolum koptu. Sana bana çarptı. Sen doktora el mi kaldırıyorsun? İğne ver mal. Aa! O kadar şey bas. Aa, aa. Ne yapıyorum? Aa! 1 milyon tane benden çıktı ya. Ne oluyor? Gerçekten benim.
Ne oluyor oğlum? Neyse buna basayım, ben onu çıkartayım. Sünnetli olmuş, ben onu çıkartayım. Ya oğlum bu niye çıkmıyor ben? Yeter oğlum, mızrakla sünnet mi olur? Gayet de olur. Sen bekle. Elektriği sever misin? Sevmem. O zaman tam sana göre bir silah. Ananın Ananın ve tam olduğu yerde, tam düştüğü yerde iyileştirici iğne vardır. Allah Allah. Şimdi sana çok güzel bir şey yapma zamanı. Nasıl oldu? Şap şap şap, gerçekten çok güzel oldu. Oğlum sen bana şekil şükür. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Kafana vurayım mı duvarlara? Vurma. Vuracağım, öldüreceğim seni. Bütün acıları çektirdiniz bana. Kafanı patlatacağım oğlum seni. Aa. Kolunu da yiyeyim bari. İğne verin. İğne. İğne lan iğne. Ne yapsam, canım çok sıkıldı ya. Kendim vereceğim. Sistemi kurayım. Sistem hazırladım buraya ben değil. Şu arkadaş basacak. Nerede o? Heh. Bunun en küçük hali basacak. Bu basacak. Ama bunu çok güçlü yapacağız. Çok güçlü yaptık. Kaldıramıyorum.